Kere denesin.
Sakın kız. Koyun oraya.
Nasıl?
Sakın.
Bir yudum aldım. Hayatı bir kere geliyorsun değil mi? <laughs>
Nein.
Gelin bakın şimdi gençler. Yeni Red Bull çıkmış. Şu mavi, bir de bu.
Nisa bak orada şey var.
Mersin yamacı, bir de vanilyalı beri. Ne? Nisa'dan deneyeceğiz, tamam mı?
Nein.
Niye?
Hayır olmaz.
Nisa deneyecek anne.
Nein.
Evet.
Bir kere, bir kere.
Sakın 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 sakın. Bıktırma beni bak büroda.
Oo, güzel kokuyor.
Ha, bir kere denesin.
Sakın kız. Koyun oraya.
Nasıl?
Sakın. Bakayım kokayım ben kokayım.
Oha, vallahi çok güzel.
Çabuk ağzını yıka gel. Çabuk yürü. Çabuk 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 dök gel. Dök döverim bak.
İçti mi gerçekten?
Oha.
Bu ne lan?
Ve.
Dene dene. Çok güzel anne, oh my god.
Valla.
Koyayım istiyorsan bunun içine.
Koyma.
Gar nicht lecker. Bunu.
Nasıl?
Zuckerfrei.
Güzel mi? Bir ona kadar söyle.
Benim Red Bull'um tutmaz.
Çok iyi değil.
Sen de iç dene bir.
Denedim. Bir yudum aldım. Hayatı bir kere geliyorsun değil mi? <laughs> Şimdi bunu deneyeceğiz. Hadi içelim.
İç mi?
Bakayım. Hayır. Det. Ben İçme sakın.
Bu ne?
Sakın ağzını aldığını görmeyeyim, yapıştırırım bir tane bak. Bak sana diyorum mesela. Hallo. Ne yapıyorsun?
Oo.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Dene ne mi?
Gitmiyor.
<laughs> Vallahi çok çirkin. Buraya gel. Buraya. Komm her. Perzil. <laughs> Vallahi içti.
Hayatı bir kere geliyorsun değil mi?
<laughs> Hayatım bir kere geliyorum diyor. Hani,
Senin ağzını kırarım. Senin ağzını kırarım.
bu senin olsun annem. Hediyem. <laughs> Vallahi bu çok çirkin.